Resim bak bana çekiyorsun tamam. Bak resim böyle çekilir işte.
Tamam oradan da çek.
Şuradan şuradan. Siz de çok resim bile bilmiyorsunuz ya.
Ha, şöyle olacak.
Yan yana bak şöyle çekeceksin resmi. He?
Çekiyorum.
Az kalkar gibisin. Şöyle şöyle.
Çekiyorum.
Hı.
Oynan oğlum oynan öyle.
Az az ses ver.
İsterseniz arabanın üzerine koyar.
Alaşa koymayacağız.
Sık sık.
Sana bilmiyorum, sana yapma ha.
Alaşa kırmayacağız mı?
Hayır kıralım.
Ya teyze zaman elini serbest bırak.
Bilmiyorum ben, bilmiyorum.
Olsun.
Yok, bırak. Kamera çekiyoruz arkadaş. Öyle şey rezil etme.
Yok ya.
Alçaksız olmuyor teyzem o.
Geliyor.
Haydi.
Haydi bak, üçe oynayalım, üçe, bak.
Haydi.
Geç kalma.
Dur ben geleyim abi bak. Bilmiyorum. Ben biliyorum. Haydi ne zaman? Haydi ileri bak. Ya sallama mı? Haydi.
İyi, tamam.
Böyle mi oynayacağız? Haydi sen yap o zaman.
O gel gel bir çek ben de oynayayım.
Geç gel. Geç gel. Kalk da gel.
Teyzem o gelsene de biz sık orana çevirelim biz bunu.
Reklam girdi. Reklamda da oynama.